Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Köyümüze geldik. Köy evi yapmaya başladık. Gördüğünüz gibi ilk temelimizi attık. Şükürler olsun. Rabbim güle güle oturmayı nasip etsin cümlemize. Şimdi temele taş getiriyoruz. Kepçeyle döküp dolduracağız. Biz de şu kenara gelen taşları diziyoruz. Sizlere aşama aşama videosunu çekmek istiyorum arkadaşlar. Yorum yazıp beğenerek destek olursanız çok çok seviniriz. Şimdi ben taşları dizmeye başlayayım. Şimdi şöyle duvarımızı da göstereyim arkadaşlar. İçten bu şekilde şöyle bir on beş santim kadar kalarak taşları bu şekilde dizeceğiz. Ortasına kepçe dizecek. Böyle biz her tarafına demirlerin gelebileceği yere taşları diziyoruz. Bu aralara da çimento dökeceğiz. Taşlar içeride kalacak. Şimdi ben şimdi taşları göstereyim nasıl diziyoruz. Bu arada biz de acemiyiz. Bu şekilde üst üstüne koyarak dizeceğiz. Dediğim gibi buralarda kepçe dolduracak. Evet arkadaşlar, şimdi binamızın girişi buradan olacak. Kapıyı buradan koyacağız. Burası merdiven boyu. Ortadan bir tane koridor gidecek. Şurası da mutfağımızın yanı. Buradan bir kiler çıkartacağız. Mutfağa geçelim. Burası da mutfağımız arkadaşlar. Bir buçuk metre balkon koyacağız. E, dörde dört mutfak olacak. Tam köşede de banyo. Burası yatak odamız arkadaşlar. Burası yatak odası olacak. E, ortadan bir tane e, ebeveyn banyosu olacak bu köşeye. Diğer tarafına da oturmalı tuvaletimiz olacak. E, şu bölüme de çocuk odası yapıyoruz. Burası da çocuk odası. Burası salonumuz olacak arkadaşlar. dörde üç genişliğinde salonumuz. Balkona geçelim. Boydan boya iki buçuk metre balkon koyduk arkadaşlar. Hem salondan geçilecek hem de oturma odasından geçilecek balkona. Amerikan cam koyacağız. İki taraftan da balkonu kullanacağız. Evet arkadaşlar, burası da oturma odamız. Salonla metrekaresi aynı. dörde üç. İstersen o tarafı salon yap, istersen bu tarafı salon yap. Hiç fark etmez. Metrekaresi birebir aynı. Evet arkadaşlar, ilk temelimizin tanıtımını yaptım. Aşama aşama da çekeceğim. Birazdan kepçe gelecek. Kepçe içine o molozları atacak taşları. Biz de kenarlarına dizeceğiz. Yarın da inşallah su basmanının betonunu atacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taşlarımızı bayağı bir dizdik. Yarıdan fazlasını dizmiş olduk. Şu anda böyle kenarlarına dizdik geldik. Bir tarafında kepçe düzledi. Gördüğünüz gibi her tarafa taşları kepçe koydu. Biz de kenarlarını düzlüyoruz. Evet sevgili takipçilerimiz, bugün ikinci günümüz. Dün duvarları ördük. Aralarına molozları döktüler. Kepçeyle düzledik. Bugün de gördüğünüz gibi beton atılıyor. İnşallah bugün temelimiz bitmiş oluyor. Gördüğünüz gibi şimdi komple beton atılıyor. Kirişlerin araları doldu. Şimdi diğer ustalarımız da tırmıkla düzlüyorlar. Evet arkadaşlar, en son olarak Hüseyin ustamız gelberiyle üzerini dümdüz düzlüyor. Diğer tarafta da Ceyhun Usta tırmıkla çekiyor. En son olarak da Hüseyin Usta düzlüyor.
Evet sevgili takipçilerim, şu anda ortalama yarısını dökmüş durumdayız. Evet arkadaşlar, temelimiz şu anda atılmış durumda. Tamamen bitti. Gördüğünüz gibi şöyle de göstereyim. Ustalar da orada evine gitmeye hazırlanıyorlar. Şimdi biz de evimize gideceğiz. Sabah sekizde gelip betonumuzu sulayacağız. Bir de akşam sekizde sulayacağız. Çatlamaması için aşama aşama sizlere videosunu çekmek istiyorum arkadaşlar. Yorum yazıp beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hayırlı olsun dileklerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok çok memnun olurum. Evet arkadaşlar, inşaatımıza temelimizi attık. Şimdi de kendimizi ödüllendiriyoruz. Yemek yemeye gidiyoruz. Şöyle de sizlere manzaraları çekmek istiyorum. Patates sökmüşler, traktörle götürüyorlar. Tam da patateslerin söküm zamanı arkadaşlar. Hep tarlalarda işçiler patates söküyor. Gördüğünüz gibi evler, manzara çok güzel arkadaşlar. Burada da kepçeyle patates, büyük patates çuvallarını traktöre yüklüyorlar. Burada inekler yaylıyor.
Burası Ovalıbay Köyü arkadaşlar. Bizim köyümüzden çıktık. Diğer karşı köye geçtik. İsmi Ovalıbay Köyü. <laughs> Horozlar akşam akşam yoldalar hep. Şöyle de ördekleri göstereyim. Maşallah. Ovalıbay Köyü'nün camisi tam karşımızda minaresiyle birlikte. İşte arkadaşlar herkes bir telaş içinde. Bu köyde patatesi çok ekiyorlar. Herkes tarladan geliyor. Patates çekiyor. Traktörle ambarlara döküyorlar. Kısmet olursa patates sökümünün videosunu da sizlere çekmek istiyorum. Çünkü abimin patatesi var. iki üç gün yardım ettim. Şimdi ara verdiler. iki üç gün daha yardım edeceğim. O arada da size patates sökümünün videosunu da çekmek istiyorum. İşte şu karşıdaki ördekleri çekeyim arkadaşlar sizlere. Maşallah. Emre bekle geçsinler. Şunlara bak ya maşallah subhanallah. Hiç kaydayı da bozmuyorlar. Araba geliyor diye kaçmıyorlar. Haydi geçtiler. Orada da ördekler var, kazlar var. İşte hayvan anlıyor. Hiç sahibi falan yok. Gölde yüzdüler çayır, çayda. Şimdi akşam olduğunu biliyorlar. Evlerine geliyorlar. Gördüğünüz gibi sahipleri falan yok. Hep yol kenarı tavuk, ördek, kaz. Aa benim akrabam. <laughs> Fadime hala. Evi burasıymış demek ki Emre. Bak evinde öğrenmiş olduk. Geliriz oturmaya. Karşıda da kaz sürüleri var. Dediğim gibi bak hiç şeyleri yok. Sahipleri yok. Kendileri gidiyorlar. Çayda yüzüyorlar. Akşam olduğunu bilip hayvan geliyor evine. Ovalıbağ köyüne çıktık. Şimdi de Duvarlı Köyü. Duvarlı Köyü mezarlığına geldik. Şöyle de göstereyim. Burası mezarlık arkadaşlar. Orada da keçiler otluyor. Burada Suriyelilerin çadırları var. Patates tarlalarında çalışıyorlar. Akşam oldu mu gelip bu çadırlarda kalıyorlar.
Evet sevgili takipçilerim, videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğenilerinizi yorum yazarak belirtebilirsiniz. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Bir, bir buçuk ay kadar köyde kalacağız. İnşaatımız bitene kadar. O arada sizlere videolar çekmeye devam edeceğim. Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün betonumuza su verdik. Sabah erkenden kalktık. sekizde betonun her tarafını suladık. Şimdi de varili dolduruyoruz. Şöyle betonu göstereyim de. Şimdi de lazım olur diye buradaki varili dolduruyoruz. Evet sevgili takipçilerim, bugünlük de bu videomu burada sonlandırıyorum. Yorum yazarak, beğeni bırakarak destek olabilirsiniz. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdilik hoşça kalın.